Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight iki mod kurulumuna karşınızdayım. Hem isim değiştirebileceğiniz, hem isim değiştirebilirsiniz, hem logonuzu değiştirebilirsiniz ve hem de birçok e, bossların olacağı mod. Bunu ben emülatörü kuruyorum. Hof Adam mobile kurdu. Mobil cihazınızda kolaylıkla kurabilir, hatta almazsınız. BlueStacks beşte tek de kurdum. Hiç sıkıntı yaşamadım. Böyle gördüğünüz gibi BlueStacks'ta Shadow Fight iki o mod burada yer alıyor. Hatta modu göstereyim kısaca sizlere. Gördüğünüz gibi internet bağlantınızı açabilirsiniz bu noktada ama ben şu an internet bağlantım kesik, e, modu kuracağım diye uğraştığım için bunu kapat diyoruz. Google Play Games falan filan diyor. Kapat. Kapat. Gördüğünüz gibi e, mod burada tek de kurdum yani. Hatta bir dakika, kanıtlı olsun diye videonun girişinde gösteriyorum. Bakın birçok özel setler. Mesela bakın e, ruhların hiddeti, e, keşiş setinin şeyleri. Bu da kızıl buzul, bozulma, artık onun adı neyse tam bilemedim. Birçok setler burada yer alıyor gördüğünüz gibi. Bu set e, tanıdık geldi ama ismini çıkaramadım şu anda. Görüyorsunuz burada BlueStacks beşte sorunsuz çalışıyor oyun. Tek sorun yer altına girmiyor. Çünkü e, şey diyor, sürüm desteklememektedir diyor. Hatta şu an internet bağlantımız yokken bir deneyeyim bakalım. Bu sefer de internetim yok <laughs> diyecek. Bakalım bir. Aynen, maalesef bu cihaz desteklemiyor diyor. İnternet bağlantısını geçtim, desteklemiyor. E, Nox'u kurdunuz. Android dokuz altmış dört bit beta'yı kuruyoruz. Hemen geldi. Bunun ayarları var. E, dilerseniz bin dokuz yüz yirmi bin seksen p ayarlarını yapalım. E, geliştirmiş bir dakika. Ayarları kaydet diyelim de. Şuradan başlatıyoruz bunu buradan. Gerekli dosyaları da göstereceğim. E, bize gerekli dosyalar lazım biraz. E, onu tabii ki de oyunu kurmadan önce yapmamız gerekiyor. Şimdi emülatörümüz açıldı. Emülatör açılınca buraya bazı şeyler gelebiliyor. Onları ben tek dosya içerisinde birleştirdim. Bize lazım olan sadece Play Store'a. Açıklamaya Hof Adam kanalının linkini bırakacağım. Bu videoya gidiyorsunuz. Bu videonun açıklamasında indirme linki burada görüyorsunuz. Mediafire, bir de set, tüm setler içeren Drive dosyası. Zarchaver Play Store'dan indirebiliriz. O dosyaya ihtiyacımız yok. E, buradan Hof Adam'a e, kanalından izleyerek de telefonun kurulumunu yapabilirsiniz. Ben emülatör kuruluşunu göstereceğim. Mantık hemen hemen aynı ama haksızlık olmasın diye mobil kuruluşunu göstermiyorum ben. Dosyalar gördüğünüz gibi Shadow Fight iki ve U S R dosyası burada. Bunu nasıl mı e, emülatörümüze aktarabiliriz? Nox emülatöründe şöyle bir şey var. Emülatörümüzün burada hemen sağ tarafında bir dosyalar bölümü var bilgisayar şeklinde. Bunu dokunup P C klasörünü aç deyip Download klasörüne ulaşabiliyoruz. Download klasörüne ulaştıktan sonra burada Shadow Fight iki dosyasına çift tıklıyoruz. Şu açılanı kapat diyoruz. Bu Shadow Fight iki dosyasının üstüne dokunup sol tarafa atıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi buraya. Sonrasında bunu kapatıyoruz. Sonrasında U S R dosyasını alıyoruz, atıyoruz. Bunu da şu kapatalım, şunu da kapatalım. Bakın Buradaki şunu kapat. Şu user dosyasını almıyorsunuz. Şundaki şu user yazan Shadow Fight al on bilmem ne. Şuradaki user dosyasını alıyorsunuz ki bunlar lazım bize. Bu iki dosyayı oraya attık. O da onlara geleceğiz. Öncelikle Play Store'a giriş yapmamız lazım. Siz de tekrar oyun oynarken çıkayım da ismi değiştireyim tekrar oyuna gireyim yapmayın. Çünkü oyun bir daha kullanamazsınız. Oyun çöker. Yani bir kere adımları takip edin. O adımda ismi bir kere değiştirme hakkınız olacak. Onu söyleyeyim. Ve logoyu da. Tabii şunu unutmayın. Play Store'a girdikten sonra e, Play Store Games bunu güncelleyin. E, bunu da güncelleyin. E, Facebook'a gerek yok. Bunlar güncel olması lazım ki e, bir şey daha vardı. Google Play hizmetleri. O da güncellenmesi lazım. Play hizmetleri. Hemen aramadan hizmetleri yazalım. Hemen şuradan hizmetleri güncellememiz gerekiyor çünkü. Neredeydi o hizmetler? Quick Edit yüklememiz lazım. Çünkü bunlara ihtiyacımız var. Bu da yüklensin. O hizmetleri güncelleyin diyecek. Ondan dolayı bizim küçük basit bir oyun bulup onu kurup e, ondan sonra o aşamaya geçmemiz lazım. Ya Play hizmetleri şu an çıkmadı ama o benim başıma bela olacak bir yerde. Kuruluma geçelim o zaman. Kurulumu için attık zaten dosyalarımızı. İndirilenler, Zarçavar'dan indirilenler kısmına geliyor zaten şuraya attığımız dosyalar buraya geliyor. Bunu kurmamız lazım. Tabii kurmadan önce internet bağlantımızı, modemimizin fişini çekiyoruz. Bilgisayara gelen fişi çekiyoruz bu arada. Çünkü modem biraz sonra bize lazım olacak. Gördüğünüz gibi bağlantıda değil, hiç bağlantı yok. Wi-Fi ile bağlanıyorsanız Wi-Fi bağlantınızı kesmeniz lazım. Şimdilik install diyoruz. Umarım Play hizmetler karşıma çıkmazsın. Open diyoruz. Oyunun açılışını bekleyeceğiz. Oyun bir açılsa rahatlayacağız. Bir kere açılması lazım oyun. Çünkü açılmadığında işleme devam edemiyoruz. Devam edebilmem için oyunu açmamız lazım. Hadi bakalım. Mobile göre biraz fazla beklemeniz lazım. Ee, bir tık yani. İki tık da olabilir. Üç tık da olabilir. Ha, bu arada araya giriyorum. Google Play hizmetlerini güncellemek zorundasınız. Nox çünkü sıfırdan kurduğunuz için Google Play hizmetlerini güncellemek zorunluluğu koşuyor. Yani o güncel olmadığı için. Güncelledikten sonra internet bağlantınızı kapatıp arka plandaki her şeyi kapatıp Shadow Fight ikiyi siliyorsunuz. Yeniden başlıyoruz. E, yeniden kurmaya başlayacağız. Çünkü hata almak istemiyoruz. Çünkü internet bağlantısı açtığımız için sorun çıkabilir. Şimdi internet bağlantımızı kapatıp yeniden başlıyoruz. Zarçaver'e girdikten sonra indirilenler klasörünü görüyoruz. Gördüğünüz gibi Shadow Fight iki burada. Yükle butonuna basıyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz. Yüklenmesi için install tuşuna basıyoruz. Orada bir tarama yaptı sanırsam. Install tuşuna bastıktan sonra Bunu geçelim. L D Player'a da kurdum. En son aşamada açılmadı oyun. Bunu kabul ediyoruz. Nox'ta yanıldığım nokta şuydu. Bu ekran çok uzun bekletiyor. Ben burada support yazısını görünce fail oldum diyerek kapatıp tekrar açmaya çalışıyordum. Bakın şöyle bir kıpırdadı ekran. on bir on sekiz olmuş. Ve burada beklemeniz lazım. Burada ne yapacaksınız? Evet, oyunumuz açılmış. Dediğim gibi gezin dolaşın gelin, oyunun açılması lazım. Çünkü açılmadığı sürece işlem yapamıyoruz. Tamam, burada oyunda vakit geçirdikten sonra kapatıyoruz oyunumuzu. Yapmamız gereken ZArchiver'a tekrar giriyoruz. İndirilenler klasöründe user X M L dosyası var. Bunu kopyala diyoruz. Kopyaladıktan sonra cihaz hafızası, oradan Android, Data ve Shadow Fight bulmamız lazım. Ondan sonra Files dosyası, sonrasında user data buraya yapıştırıyoruz ve tümünü uygula ve değiştir diyoruz. Sonrasında bu atmış olduğumuz user dosyasına dokunuyoruz. Aç diyoruz. Burada hemen Quick Edit ile başlıyor. Bu Quick Edit ile başlaması Quick Edit seçmeniz lazım. Burada açtık ya, Name bölümünde buraya dokunduk. Tamam, geldi. Bunu sağa sola götürmeniz için klavyedeki ok tuşlarına getiriyorsunuz. Şuraya ben bir Arif yazacağım. Arif yeterlidir. Doğan da yazabilirim. Doğan. Şu şekilde. Umarım kabul eder Arif Doğan'ı. E, yumuşak G veyahut da i'yi koymayacağım. Onu hata verir, hata verebilir. Şimdi buraya da şimdi boss yazmanız gerekiyor bir tane. Biz rastgele resim koyamıyoruz galiba buraya anladığım kadarıyla. Shadow yazacağım ama umarım Shadow Shadow yazınca Shadow çıkmayabilir diye. Çünkü diğer emülatörde hata almıştım. Volcano yazacağım. Bu yer altındaki karakter gelir diye düşünüyorum. Bunu e, yaptıktan sonra isterseniz buradan para birimlerini de oynayabilirsiniz. Başka bu gördüğünüz gibi bu mücevher. E, seviyeyle de oynayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi burada. E, bunu burada bir defa yapabiliyorsunuz. Bir daha isim değiştirmeye geldiğimde hata almıştım. Oyuna bir daha girememiştim. Kaydet diyoruz ve tamamlandı diyor. Bunu ondan sonra kapat, kapattıktan sonra Shadow Fight iki giriş yapıyoruz. Geldi galiba, şurada sayı yazardı genelde. Şimdi burada yapmamız gereken internet bağlantımızı artık açabiliriz. Ee, burada güncelleme yapacağız çünkü. Modeme fişini taktım. Biraz sonra şu alttaki dünya gitti. Evet, geldi. Evet, hemen cuk diye şu resimde geldi. Şimdi güncelleme yapalım. Yüklendi. Oyna demiyoruz. Kapatıyoruz bunları. O oyun arkada çıkmış, onu da kapatalım. ZArchiver'a giriyoruz. Hemen cihaz hafızasından Android'e giriyoruz. Buradan dataya giriyoruz. Hemen Shadow Fight iki dosyasını buluyoruz. Files hemen hızlı bir şekilde. Şimdi burada yapmamız gereken şu user X M L H, buna basılı tutuyoruz gördüğünüz gibi. Buna basıp siliyoruz. Evet, siliyoruz. Sonrasında buna basılı tutup yeniden adlandır diyoruz. Buraya dokunuyoruz. Bu şekilde e, noktaya kadar bu şekilde user nokta x böyle gördüğünüz gibi böyle yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Onun yerine geçiyor. Evet, oynamıza girebiliriz. Oyna dedik. Bakalım. Yani onları yaptık. Şimdi işlemimiz tamam olması lazım. Oyunumuz artık açılması lazım. Bakalım.
Error alacak mıyız, almayacak mıyız? Oyuna girebilsek çok güzel olur. Ah tamam işte bu. Bu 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 bu. L'de de yaşadığım sorun buraya kadar gelmedi çünkü L'de bilmiyorum neden oldu anlamadım ya. L'de player'da olmadı. Oyundayız. Umarım şeyde gelir, yeraltı boss'u da gelir yeni. Türkçe'ye çevirdik. Play Store'a bağlantısı, oyun gelişmiş ayarlar. Şunları bir kısalım. Şunu da ulan bunun daha şey az yok mu ya? Keşke olsa çünkü emülatördeyiz. Şimdi setleri göstereyim dilerseniz gördüğünüz gibi burada setler gördüğünüz gibi aynı şekil geldi. Şimdi tek şey isim oldu mu? Olup olmadığını şuradan turnuvaya bir girelim. Ha, logo olmadı. İsim de olmamış. Niye error verdi ya? İsim ve logo da error verdi gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu düzenlemeye gidersem e, sorun olacağını düşünüyorum. Oyunu sildim. Tekrar aynı adımları izleyerek tekrardan kurdum. E, bir sefer bakalım isim oldu mu? Hiç ayarlara falan girmeyeceğim. Şöyle fight diyeceğim. Evet, links oldu. <laughs> İsmi error verdi ama L N X yazdım adı. Neyse sıkıntı yok. Bu kadar logo olduysa sıkıntı yok. Logo L N X yazdım. Logo oldu. İsim olmadı. İsmimiz artık error. Yani yapacak bir şey yok. Ee, çünkü o kadar uğraştım. Artık bir daha silip yüklemeyeceğim. Error olarak kalsın. Yani siliyorsunuz, tekrar aynı adımlar yapıp o isim kısmında logo kısmına e, Shadow yazdım, olmadı. Logo gözükmüyordu. Links oldu. Başka isim olmadı ama ismin links olmasını istedim, olmadı. Shadow'u da denedim, o da olmadı isim olarak da. Yer altına da girildiğini göstereyim bu şekilde. Nox'ta girebiliyorsunuz. BlueStacks'ta buraya girdiğiniz zaman ne olduğunu göstermiştim. Neyse, burada videomuzun sonuna gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.